İndirim günlerinden herkese merhaba arkadaşlar. 28 Ocak Perşembe günü A101'e gelebilecek ürünleri sizlere tek tek söylüyorum. Sunny çelik kettle 2 yıl garantili 49.95 TL. 1800 Watt gücünde 1.7 litre su kapasitesi, su kaynadığında otomatik kapanma, susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi. Bel ağrısına son Altus'tan dik süpürge 2 yıl garantili 139.95 TL sadece, taksit seçenekleri de mevcut. Maksimum 850 Watt motor gücü, 5 metre kablo boyu, 0.6 litre toz kapasitesi, el süpürgesi olarak da kullanabilme imkanı, 80 desibel ses seviyesi, dar ve geniş uçlu başlık seçenekleriyle beraber. Samsung'dan mikrodalga fırın 449 TL, 2 yılda garantili arkadaşlar, 23 litre gösterge tipi LED mevcuttur. Taksit seçeneklerini de unutmayın. Sinbo'dan el blender seti 2 yıl garantili 199 TL sadece. 1000 Watt gücünde ayarlanabilir gövde, 2 kademe hız ayarı, paslanmaz çelik blender ve çift çırpıcı, paslanmaz çelik doğrayıcı bıçak, 750 milim doğrayıcı hazne, 800 milim ölçü kabı, emniyet sistemi, yüksek performans sağlayan DC motor. Kiwi'den elektrikli cezve 29.95 TL ve 2 yıl garantisi mevcuttur arkadaşlar. Maksimum 4 ya da 5 fincan kahve yapma özelliğine sabit, hızlı kaynatmayla 1000 Watt gücünde. Piranha'dan cep telefonuna uyumlu lens 7.95 TL, yakınlaştıracaksınız bayağı uzaktakileri. Piranha'dan kablosuz mouse 2 yıl garantili ve 12.95 TL, farklı renk seçenekleri mevcut. Buse 8 parça tencere seti 249.95 TL ve taksit seçenekleri de mevcut arkadaşlar. 304 kaliteli çelik, buhar tahliyeli camlı kapak, el yakmayan estetik bakalit kulp, cam kozmo tencere 24 santim ve sadece 55 TL. Çift taraflı balık tavası 32 santim ve 45 TL. Lav'dan Mira çay seti 12 parça ve sadece 24.95 TL. Kaçırılmayacak bir ürün. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Mini mutfak gereçleri adeti 4.95 TL sadece. Seramik sunum tabağı çeşitleri adeti 4.95 TL. Ölçülü narenciye sıkacağı 1000 milim 9.95 TL. Patates soğan sepeti ikili 45 TL arkadaşlar. Büyüğü 12 litre, küçüğü de 6 litre. Melamin tepsi çeşitleri adeti 6.50 TL. 5 bölmeli çekmece düzenleyici sadece 2.50 TL. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Cam banyo seti 3 parça 22.50 TL.
Silikon mandal onlusu 4.95 TL, çamaşırlarınızda iz yapmaz. Plastik kaplı 3 katlı banyo rafı çeşitleri paslanmaz 2 yıl garantili 19.95 TL. Şeffaf su kovası tam 13 litre kapasiteli ve 9.95 TL. Çocuk koltuğu 19.95 TL. Yine çocuklarınız için unicorn boy cetveli 150 santim boyunda kabartmalı ve 9.95 TL. Çocuklarınız için unicorn büyük boy sert kapaklı defter 20 x 14 santim 50 yaprak sadece 6.95 TL. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Unicorn metal masa kalemliği 4.95 TL adeti. Eğlendiren masallar adeti 1.50 TL. Unicorn'dan metal kumbara 4.95 TL. Okuma ağacı serisi adeti 4.95 TL sadece. Silgili kurşun kalem adeti 1.50 TL. A4 60 yaprak dikişli plastik kapaklı defter kareli çizgili farklı renk seçenekleriyle adeti 3.95 TL. A4 renkli fotokopi kağıdı 100 yaprak 5 renk 7.95 TL sadece. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Karakter lisanslı tek kişilik nevresim seti 44.95 TL. Nestle'den Nestle çikolata çeşitleri 60 gramı 3.45 sadece, beyaz, sütlü ve bitter seçenekleri mevcut. Nescafe'den Nescafe sütlü köpüklü üçü bir arada 20'li Nescafe krema latte 16'lı sadece 11.75 TL. Nestle 1927 çikolata çeşitleri 65 gramı 3.95 TL. Ekstra sütlü bitter %60 kakao mevcut. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Nescafe Gold kahve 100 gramı 16.95 TL. Nestle Crack sütlü çikolata 70 gramı 3 TL. Polo nane aromalı sert şeker sadece 4.95 TL arkadaşlar. Nestle Crack pirinç patlaklı bitter çikolata 33 gramı 1.50 TL. Torku dana kangal sucuk içinde 2 adet var 225 gram 22.95 TL. Çerezya soslu badem ve kaju 130 gramı 9.95 TL. Balık Dünyası dondurulmuş temizlenmiş çipra 550 gram 12.95 TL. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Ülker çizi peynirli kraker 3.45 TL arkadaşlar. Şalgam suyu 1 litre sade ve acılı çeşitleriyle 3.75 TL adeti. İzlediğiniz, yorum yaptığınız, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.